Evet, bugün Erzurum'da iftardan önce şunu soracağız. Erzurum'da yemek yiyebileceğimiz yer nereden bulabiliriz? Bakalım nasıl cevaplar alacağız. Yemek yiyebileceğimiz yer var mı burada hiç? Yemek yiyebileceğimiz.
Erzurum'da yemek yiyeceğin yer şey Carrefour'da belki bilmem ama buralarda lokanta mokanta yasak.
AVM'de mi var? Yani lokantada falan yok mu hiç?
Yok, açık bulamazsın. Erzurum'da lokanta açık bugüne kadar olmadı yani.
Amca, yemek yiyebileceğimiz bir yer var mı hiç?
Var var da sen biz televizyondan mı izliyoruz?
Neyse tamam, sen tanıdın. Ben şimdi bir araştırma yapayım. Yer sorayım millete. Görüşürüz.
Peki oldu canım.
Allah'a emanet olun. Hacı amca.
Yemek yiyecek şey çadırı.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kardeş, burada yemek yiyebileceğimiz bir yer var mı?
Abi ne diyorsun ya, manyak mısın, hele git işen gücen ya.
Yok mu hiç böyle bir yemek yiyeceğimiz yer?
Yok manyak mısın, Erzurum'da ne arar Ramazan günü?
Kolay gelsin.
Yemek yiyeceğim bir yer.
Şimdi.
Şimdi? Yok, şimdi bu kapalıdır.
Abi bir şey sorabilir miyim?
Buyur.
Yemek yiyebileceğimiz bir yer var mı hiç?
Buralarda bulamazsan şey.
Yemek yiyebileceğimiz bir yer var mı şimdi?
Vallahi hiç bilemiyorum, tahmin
Tamam yer.
Yani öyle açıkta lokanta bulamazsın.
Tamam abi.
Alışveriş merkezi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam usta.
Abi açık yer var mı böyle yemek yiyebileceğimiz?
Ya hele basket kardeş. Hadi kurban olayım, hele basket.
Yok mu?
Ya basket.
Amca, yemek yiyebileceğimiz yer var mı burada? Nerede?
Lokanta mı usta?
Evet.
Kardeş yemek yiyeceğin yer çok. Bak hele direkt gitti mi?
Şimdi ama iftarda değil.
Şimdi.
Şimdi.
He. Valla ileride bir sor usta.
Şu an yemek yiyebileceğimiz bir yer var mı şimdi?
Yok, açık değil şimdi.
Burada yemek yiyebileceğimiz bir yer var mı şimdi?
Şu anda mı?
Şu anda.
Şu anda buralarda bulamazsın da. Caddelerde
Amca, burada yemek yiyebileceğimiz bir yer var mı ya? Şimdi.
Vallahi hiç bilmiyorum ben de.
Evet tamam amca. Bulamadım Erzurum'da.
Caddede yok mu?
Yok bulamadım ya, hiç kimse açmamış.
Bir dakika dur da oğlum gel şimdi.
Amca, burada yemek yiyebileceğimiz bir yer var mı ya?
Olmaz olur mu tabii ya. Sen şimdi iftara mı?
Yok şimdi.
Şimdi. Vallahi bilmiyorum ki yok. Buralarda daha iş yapamaz.
Tamam. Amca. Selamünaleyküm. Ya burada şimdi yemek yiyebileceğimiz bir yer var mı şimdi?
Buralarda olmaz da şeye döneceksin.
Orada da bulamadım hiç caddede falan.
Buralarda yok.
He, tamam amca.
Hepsi kooperatif yer.
He, kooperatif yer, tamam amca. Bir saniye soruyorum. Burada yemek yiyebileceğimiz bir yer var mı şimdi?
Yok, buralarda yok ki yemek yerleri.
Şimdi.
Yemek yer.
Şimdi.
He. Ama bu karşıda var ama pastanedir orası.
Şimdi yiyemez miyim orada yemek?
Yok.
Tamam amca. Buralarda yemek yiyebileceğimiz bir yer var mı ya şimdi?
Burada şimdik yok. Yani bulunmaz.
Yok.
İftardan evvel bulunmaz.
Tamam.
Olsa olsa belki garajlarda olursa olur.
Tamam amca. Tamam. Tamam.
Bilmem ki üniversitede açık olan bir yer var mı orayı da bilmiyorum.
Oraya da baktım da bulamadım ya.
Bu Erzurum'da bulamazsan kurban.
Tamam amca, sağ olasın.
Sen yolcusunuz, neye de sen seferisin artık.
Alo. Aynen. Aynen yola çıkacağım amca.
Sen o zaman bir şeyler alacaksın. İşte
Ya dedim öyle bir sıcak yemek falan yiyeyim de bulamadım.
yok, bulamazsın.
Tamam amca. Tamam, kolay gelsin, hayırlı iftarlar amca. Yemek yiyebileceğimiz bir yer var mı şimdi?
Şu anda buralarda yok.
Ya böyle sıcak sulu yemek, lokanta tarzı.
Hiç tahmin etmiyorum. Bir caddeye çıkın istersen.
Anladım, anladım abi.
Ramazan ya bizde.
Sıkıntı vallahi Erzurum'da sıkıntı ya. Cağ kebap dedim yiyeyim de.
Çağda ne arasın?
İftardan önce yok mu hiç Erzurum'da yer?
Erzurum'da iftardan önce biraz zor bulursunuz da şeye gideceksiniz.
Cağ için, cağ kebap.
Çağ için bulamazsın orada. Çağı iftardan sonra çıkarırlar.
Tamam, tamam. Şu an cağ kebap yiyebileceğimiz bir yer var mı ya?
Kardeş ileri git, açık değildir yani. Şu an yiyemezsen iftarda.
Şimdi. Cağ kebap yiyebileceğimiz bir yer var mı şimdi?
Burada mı?
Şimdi.
Şimdi yoktur.
Yemek yiyebileceğimiz böyle cağ kebap falan.
Burada yok.
Amcacığım, burada cağ kebap yiyebileceğimiz bir yer var mı şimdi?
Şu anda yok.
Evet. Bulamaz mıyız? Tamam amca. Burada şu an cağ kebap yiyebileceğimiz bir yer var mı ya? Ben yemek yemek istiyorum da şimdi. Açık yer var mıdır şimdi?
Şehirde bulamazsınız. Şehirde açık.
Ya herkes oruç tutuyor bu Erzurum'da maşallah.
Dağa bakacaksınız.
He tamam amca. Tamam.
Dağa bak veyahut da terminale git.
Tamam amca. Tamam.
İki yerden bir yer. Şehirde bulamazsınız.
Tamam. Tamam amca.
Kapalı her taraf.
Kapalı değil mi Erzurum'da?
Kapalı, iftar vakti açalım.
He, tamam amca.
Ha.
Tamam, kolay gelsin. Burada şimdi cağ kebap yiyebileceğimiz bir yer var mı?
Yani burada can kebap yok ama güzel yani yemekler vardı burada da. Can kebap yok ama güzel yani yemekler vardı burada da.
Şu an yiyebileceğimiz.
Şu an he. Aç, oruçlu musun yani?
Yok, ben tutmuyorum oruç.
Ha, yok burada açık yok.
Şu an yiyemez miyiz?
Sahnede var yok.
Ha tamam amca.
Burada açık yok.
Sen oruç musun?
Evet.
Allah kabul etsin.
Tamam hadi. Uğurlar olsun.